Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Papara Mobil Uygulaması hakkında merak ettiğiniz birkaç sorunun cevabını vermeye çalışacağım. Hazırsanız videomuza başlayalım. İlk sorumuza baktığımız zaman otomatik ödeme talimatı verdim. Faturalarım ne zaman ödenir? Burada arkadaşlar otomatik ödeme talimatı verdiyseniz eğer faturalarınız için hesabınızda yeterli bakiye bulunuyorsa fatura tanımlandığı sürece, örneğin üçüncü ayın yirmi beşinde bir faturanız tanımlanmıştır. Son ödeme tarihi de odur. Faturanız hesapta görüntülenir görüntülenmez burada faturanız ödenecektir anında arkadaşlar. Ödemeler menüsünde yine aynı şekilde tanımladığınız bütün faturaları görüntüleyebilirsiniz. Mevcut yatırılmış faturaların da detaylarına erişebilirsiniz arkadaşlar. Burada Papara sayesinde ödeme yaptıktan sonra faturayı otomatik olarak zaten takibe alıyor. Burada düzenli otomatik talimat vermediyseniz dahi bir defa yatırdıktan sonra tekrar bilgileri doldurmadan aynı şekilde faturayı yatırabiliyorsunuz. Burada önemli olan detay hesabınıza yeterli bakiye bulunması arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza baktığımız zaman da fatura yatırırken işlem ücreti ödeme gerekiyor mu? Burada arkadaşlar fatura yatırdığınız esnada Papara'da istediğiniz faturayı yatırabiliyorsunuz ve bu faturalar için herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Bazı firmalarda bunların ekstra ücretleri olabiliyor ama Papara firması mobil uygulamasında ve internet bankacılığında yine aynı şekilde hiçbir fatura için sizden ekstra bir ücret talebinde bulunmuyor arkadaşlar. Bir diğer soruma baktığımda fatura ödemelerim ilgili kuruma ne zaman yansıyor? Burada arkadaşlar siz faturanın son ödeme tarihi gelmeden ödendiği için anında karşı tarafa normalde geçmesi gerekiyor faturanın. Ama bazı kurumlarca bu fatura ödemeleriniz karşı kuruma bir gün gecikmeli olarak geçebiliyor. Zaten siz son ödeme tarihinden önce ödemiş olduğunuz için burada faturanız karşı tarafa maksimum bir gün sonra geçmiş oluyor arkadaşlar. Bu da ödeme işlemleriniz için aslında yeterli bir saat arkadaşlar. Burada fatura ödediğiniz halde karşı tarafta bu fatura gözükmüyorsa, provizyonda kaldığını düşünüyorsanız da işlemin yine aynı şekilde Papara hesabınıza kayıtlı cep telefonundan destek merkezine ulaşarak burada sizin mağduriyetinizi dile getirdikten sonra büyük ihtimal provizyondaki işlem onaylanacaktır ve faturalarınız yine tekrardan ödenecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.